Herkese merhaba. Bir sessiz kitapla daha karşınızdayım. İlk sayfamda geometrik desenlerle çalışma yaptım. Bu sayfada çocuk her şeyi yerinden çıkartıp geri takabiliyor. Altlarına makine dikişleri attım. O desenlere göre çıkartıp takacak çocuk. Burada ise mantar çalışması yaptım. Her birinin üzerinde sayılar var. O sayıları bulup tek tek sayıp yerlerine cırt cırtla yapıştırabiliyor. Burada renkleri, çubukları renklerine göre yerleştirmesi için bir sayfa oluşturdum. Kamp çok sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Fermuarı işlemesini oraya bıraktım. Yıldızları falan elimle diktim. Bu sayfamda ise çamaşır asma, ondan sonra orada bir çamaşır sepeti koydum. Onun içine yerleştirme gibi şeyler yaptım. Bu sayfam böyle oldu. Diğer sayfamda ise düğme çalışması yaptım. Tırtılın her bir yerine düğme yapıştırdım ve oradan çıkartıyor. Burada kocaman bir peynirin içine fare yaptım. Fare buradan evinin yolunu bulacak. Lastikle beraber geçiriyorum hepsinin içinden. Sonra fareyi yuvasına götürüyoruz. Benim kitabım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.